45. Din düşmanlarının Müslümanları aldatarak İslamiyet'i içeriden yıkmak için din adamı şekline girmeleri daha Eshab-ı Kiram zamanında başladı. Din adamı kılığında çalışan bu İslam düşmanları her asırda cahilleri aldatıp dinden çıkarttılar ise de İslamiyet'e zarar yapamadılar. Çünkü her asırda çok sayıda fıkıh alimleri ve tasavvuf büyükleri vardı. Bu hakiki din adamları sözleri ile ve yazıları ile Müslümanları uyarıyor, aldanmalarını önlüyorlardı. Şimdi din alimi azaldığı için din düşmanları meydanı boş buldular. Din adamı olarak ortaya çıkıp İslamiyet'e saldırıyorlar. Müslümanların bu sinsi düşmanları tanıyabilmeleri için İslam alimlerinin nasıl olacağını bilmeleri lazımdır. İslam alimlerini tanıtmak için Muhammed Masumi Faruki Serhendi Hazretlerinin mektubatından 2. cildin 105. mektubunu aşağıya tercüme ediyorum. Şeriate uymayan ve sapık yola kaymış olan ile arkadaşlık etmeyiniz. Bid'at sahibi olan din adamlarının yanlarına yaklaşmayınız. Yahya bin Muaz-ı Razi Kuddise Sirruh, üç kimseden kaçınız. Yanlarına yaklaşmayınız buyurdu. Bu üç kimse gafil, sapık din adamı ve zenginlere yaltakçılık eden hafız ve dinden haberi olmayan tarikatçilerdir. Din adamı olarak ortaya çıkan bir kimse Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uymazsa, yani şeriata yapışmazsa ondan kaçmalı, yanına yaklaşmamalı, kitaplarını almamalı, okumamalıdır. Onun bulunduğu yerde bile bulunmamalıdır. Ona ufak yakınlık insanın dinini yıkar. O din adamı değil, sinsi bir din düşmanıdır. İnsanın dinini, imanını bozar. Şeytandan daha çok zararlıdır. Sözü yaldızlı ve pek tesirli olsa da ve dünyayı sevmiyor görünse de yırtıcı hayvandan kaçar gibi ondan kaçmalıdır.
İslam alimlerinden Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruh buyurdu ki, insanı saadeti ebediyeye kavuşturacak tek bir yol vardır. O da Resulullah'ın izinde bulunmaktır. Yine o buyurdu ki, tefsir kitaplarını okumayan ve hadis-i şeriflerin gösterdiği yolda olmayan din adamına uymayınız. Çünkü İslam alimi Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin gösterdiği yolda olur. Yine o buyurdu ki, Selef-i Salihin doğru yolda idiler. Sadık idiler. Allah-u Teala'nın sevgisine, rızasına kavuşmuşlardı. Onların yolu Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şeriflerin gösterdiği yol idi. Bu doğru yola sımsıkı sarılmışlardı. Bundan anlaşılıyor ki Resulullah'ın yolu Selef-i Salihinin yoludur. Selef-i Salihin ilk iki asırın Müslümanlarıdır. Yani Selef-i Salihin deyince Eshab-ı Kiram ile tabiinin ve tebe-i tabiinin büyükleri anlaşılır. Dört mezhep imamı bu büyüklerdendir. O halde Resulullah'ın yolu dört mezhebin fıkıh kitaplarında bildirmiş olan yoldur. Dört mezhebin fıkıh kitaplarından ayrılan kimse Resulullah'ın yolundan ayrılmış olur. Böyle olduğunu ehli sünnet alimleri söz birliği ile bildirmişlerdir. Tasavvuf büyükleri ve fıkıh alimleri Selef-i Salihinin yolunda idi. Hepsi şeriate bağlı idi. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem varis olmakla şereflenmişlerdi. Sözlerinde, işlerinde ve ahlaklarında şeriatten kıl kadar ayrılmamışlardı. Tekrar tekrar yazıyorum ki Resulullah'a uymakta gevşek olanları, onun ışıklı yolundan ayrılanları din adamı sanmayınız. Onların yaldızlı sözlerine ve ateşli yazılarına aldanmayınız. Yahudiler, Hristiyanlar ve Budist Brehmen denilen Hint kafirleri de tatlı ve yanık sözlerle, hileli mantıklarla kendilerinin doğru yolda olduklarını, insanları iyiliğe, saadete çevirdiklerini bildiriyorlar.
Ebu Ömer bin Necip buyurdu ki, kendisi ile amel olunmayan ilmin sahibine zararı faidesinden daha çoktur. Bütün saadetlerin yolu şeriattır. Kurtuluş yolu Resulullah'ın izinde olmaktır. Hak ile batılı ayıran alamet Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem uymaktır. Onun şeriatine uymayan her söz, her yazı ve her iş kıymetsizdir. Harika, açlıkla ve riyazet çekmekle hasıl olur. Yalnız Müslümanlara mahsus değildir. Abdullah İbni Mübarek rahmetullahi aleyh buyurdu ki, müstehapları yapmakta gevşek davranan sünnetleri yapamaz. Sünnetleri yapmakta gevşeklik de farzları yapılmasını zorlaştırır. Farzlarda gevşek davranan da marifete, Allahu Teala'nın rızasına kavuşamaz. Bunun içindir ki hadis-i şerifte günah işlemek insanı küfre sürükler buyuruldu. Evliyanın büyüklerinden Ebu Said Ebul Hayr Hazretlerine sordular. Filanca kimse su üstünde yürüyor. Buna ne dersiniz? Bunun kıymeti yoktur. Ördek de suda yüzer dedi. Filan adam havada uçuyor dediler. Sinek de uçuyor. Sinek kadar kıymeti var dedi. Filan kimse bir anda şehirden şehre gidiyor dediler. Şeytan da bir solukta şarktan garba gidiyor. Böyle şeylerin dinimizde kıymeti yoktur. Mert olan herkesin arasında bulunur. Alışveriş yapar, evlenir. Fakat bir an Rabbini unutmaz buyurdu. Evliyanın büyüklerinden Ebu Ali Rodbari Hazretlerine sordular. Bir din adamı çalgı dinliyor. Yabancı kadınlarla, kızlarla arkadaşlık yapıyor. Karısını, kızlarını çıplak gezdiriyor. Kalbim temizdir, sen kalbe bak diyor. Buna ne dersiniz dediklerinde onun gideceği yer cehennemdir buyurdu. Ebu Süleyman-ı Darani buyurdu ki, düşüncelerimi, niyetlerimi önce kitapla ve sünnetle karşılaştırıyorum. Bu iki adil şekilde uygun olanları söylüyor ve yapıyorum.
Hadis-i şerifte bid'at sahipleri cehenneme gideceklerdir buyuruldu. Bir hadis-i şerifte bid'at ortaya çıkaran ve bunu yapan kimseye şeytan çok ibadet yaptırır, onu çok ağlatır buyuruldu. Yine hadis-i şeriflerde Allah-u Teala bid'at işleyenin oruçlarını, namazlarını, haclarını, ömürlerini, cihatlarını, farzlarını ve nafile ibadetlerini kabul etmez. Bunlar yağdan kıl çıkar gibi dinden çıkarlar buyuruldu. Bu hadis-i şerif dinde reform, değişiklik yapan, mesela namazı, ezanı radyo ile hoparlörle okuyan, namaz vaktini minarede ışık yakarak bildiren din adamlarını haber vermektedir. Şeyh İbni Ebi Bekir Me'aric-ül Hidaye kitabında diyor ki: Doğruyu tanı, doğru ol. Kamil insanın her işi, düşünceleri, sözleri, ahlakı Resulullah'a tam uygun olur. Çünkü bütün saadetlere ona uymakla kavuşulur. Ona uymak, şeriate yapışmak demektir. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem uymak nasıl olur? Bunlardan mühim olanları bildiriyorum. Günah işleyince hemen tevbe etmelidir. Gizli işlenen günahın tevbesi gizli olur. Açık işlenen günahın tevbesi açık olur. Tevbeyi geciktirmemelidir. Kiramen kitabin melekleri günahı hemen yazmaz. Tevbe edilirse hiç yazılmaz. Tevbe edilmezse yazarlar. Cafer bin Sinan Kuddise Sirruh buyurdu ki: Günaha tevbe etmemek bu günahı yapmaktan daha fenadır. Hemen tevbe etmeyen de ölmeden önce tevbe etmelidir. Vera ve takvayı elden bırakmamalıdır. Yani açıkça yasak edilmiş olan ve şüpheli olan şeyleri yapmamalıdır. Çünkü yasak edilenlerden sakınmak, emir olunanları yapmaktan daha faydalıdır. Büyüklerimiz buyurdu ki, iyiler de kötüler de iyilik yapar. Fakat yalnız sıddıklar, iyiler günahtan sakınır. Ma'ruf-i Kerhi Hazretleri buyurdu ki, yabancı kadına bakmaktan pek sakınınız.
Hatta dişi koyuna bile bakmayınız. Hadis-i şerifte kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna kavuşanlar vera ve zühd sahipleridir. Yine hadis-i şerifte vera sahibinin namazı makbul olur. Vera sahibi ile birlikte bulunmak ibadettir. Onunla konuşmak sadaka vermek kadar sevaptır buyuruldu. Kalbinin ürperdiği işi yapma. Nefsine uyma. Şüphe ettiğin işlerde kalbine danış. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, nefse sükunet ve kalbe ferahlık veren iş iyi iştir. Nefsi azdıran, kalbe heyecan veren iş günahtır. Yine hadis-i şerifte helal olan şeyler bellidir. Haramlar da bildirilmiştir. Şüpheli olanlardan kaçınız. Şüphesiz bildiklerinizi yapınız. Bu hadis-i şerif gösteriyor ki şüphe edilen ve kalbi sıkan şeyi yapmamalı. Şüphe edilmeyeni yapmak caiz olur. Bir hadis-i şerifte Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de helal ettiği şeyler helaldir. Kur'an-ı Kerim'de bildirilmediği şeyleri af eder buyuruldu. Şüpheli bir şeyle karşılaşınca eli kalp üzerine koymalı. Kalp çarpması artmazsa o şeyi yapmalı. Eğer fazla çarparsa yapmamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, elini göğsüne koy. Helal şeyde kalp sakin olur. Haram şeyde çarpıntı olur. Şüpheye düşersen yapma. Din adamları fetva verseler de yapma. İmanı olan kimse büyük günaha düşmemek için küçük günahtan kaçar. Bütün ibadetlerini, iyiliklerini kusurlu bilmelidir. Allah-u Teala'nın emirlerini tam yapamadığını düşünmelidir. Ebu Muhammed bin Menazil Kuddise Sirruh buyurdu ki, Allah-u Teala çeşitli ibadetleri bildirdi. Sabrı, sıdkı, namazı, orucu ve seher vakitleri istiğfar etmeyi buyurdu. İstiğfarı en sonra söyledi. Böylece kula bütün ibadetlerini, iyiliklerini kusurlu görüp hepsine af ve mağfiret dilemesi lazım oldu. Cafer bin Sinan Kuddise Sirruh buyurdu ki, İbadet, iyilik yapanların kendilerini günah işleyenlerden üstün görmeleri onların günahlarından daha fenadır. Ali Mürteiş Kudsesi Ruh Hazretleri Ramazan-ı Şerif'in 20'sinden sonra itikafı bırakıp camiden dışarı çıktı. Niçin çıktın dediklerinde hafızların teganni ile okuduklarını ve bununla övündüklerini görünce içeride duramadım buyurdu. Kendinin ve çoluk çocuğunun nafakasını halalden kazanmak için çalışmalıdır. Bunun için ticaret, sanat yapmak lazımdır. Selef-i Salihin hep böyle çalışıp kazanırlardı. Halal kazanmanın sevaplarını bildiren pek çok hadis-i şerif vardır. Muhammed bin Salim Hazretlerine çalışıp kazanalım mı yoksa yalnız ibadet yapıp tevekkül mü edelim dediklerinde tevekkül etmek Resulullah'ın halidir. Çalışıp kazanmak da onun sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir. Çalışıp da tevekkül ediniz buyurdu. Ebu Muhammed bin Menazil çalışıp da tevekkül etmek bir yere çekilip ibadet yapmaktan hayırlıdır buyurdu. Yemekte, içmekte adaleti yani orta halde olmayı gözetmelidir. Gevşeklik verecek kadar çok yememeli, ibadet yapamayacak kadar da perhiz etmemelidir. Evliyanın büyüklerinden Şah-ı Nakşibend Kudsesi Ruh Hazretleri buyurdu ki, İyiyi iyi çalış. Sözün kısası, ibadet, iyilik yapmaya yardımcı olan her şey iyi ve mübarektir. Bunları azaltanlar da yasaktır. Her işte niyete dikkat etmelidir. İyi niyet olmadıkça o işi yapmamalıdır. Şeriate uymayanlardan, bid'at ve günah işleyenlerden uzlet etmeli, yani bunlarla görüşmemelidir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, hikmet 10 kısımdır. 9'u uzlettedir. Biri de az konuşmaktadır. Böyle insanlarla zaruret kadar görüşmelidir. Vakitleri çalışmakla, zikir, fikir ve ibadetle geçirmelidir. Eğlenecek zaman öldükten sonradır. Salih, temiz Müslümanlarla görüşmeli, onlara faydalı olmalı ve onlardan faydalanmalıdır. Lüzumsuz, faydasız sözlerle zamanları zayi etmemelidir.
Zararlı kitapları, gazeteleri okumamalı, böyle radyoları, televizyonları dinlememeli, seyir etmemelidir. İslam düşmanlarının kitapları, gazeteleri, radyoları, televizyonları dini, İslamiyet'i yok etmek için sinsice çalışıyor. Gençleri dinsiz, ahlaksız yapmak için planlar kuruyorlar. Bunların tuzaklarına düşmemelidir. İyi, kötü, herkese güler yüz göstermeli. Fitne çıkarmamalı. Düşman kazanmamalıdır. Hafız-ı Şirazi'nin dostlara doğru söylemeli, düşmanları güler yüzle ve tatlı dil ile idare etmelidir sözüne uymalıdır. Af dileyenleri af etmelidir. Herkese karşı iyi huylu olmalıdır. Kimsenin sözüne karşı gelmemeli, münakaşa etmemelidir. Herkese yumuşak söylemeli, sert söylememelidir. Şeyh Abdullah Bayal Kuddise Sirruh buyurdu ki, tasavvuf, namaz ve oruç ve geceleri ibadet etmek demek değildir. Bunları yapmak her insanın kulluk vazifesidir. Tasavvuf, insanları incitmemektir. Bunu hasıl eden vasıl olmuştur. Evliyanın başka insanlardan nasıl ayırt edilebileceğini Muhammed bin Salim Hazretlerinden sordular. Sözlerinin yumuşak olması ve huylarının güzel olması ve yüzünün güler olması ve ihsanının bol olması ve konuşurken itiraz etmemesi ve özür dileyenleri af etmesi ve herkese merhametli olması ile anlaşılır buyurdu. Ebu Abdullah Ahmet Makkari buyurdu ki, fütüvvet demek gücendiğin kimseye iyilik etmek, sevmediğine ihsanda bulunmak ve sıkıldığın kimseye güler yüzlü olmaktır. Az konuşmalı, az uyumalı ve az gülmelidir. Çok gülmek kalbi karartır. Çalışmalı. Fakat karşılığını yalnız Allahu Teala'dan beklemelidir. Onun emirlerini yapmaktan zevk duymalıdır. Yalnız ona güvenince o her dileği ihsan eder. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahu Teala yalnız ona güvenenin her dileğini verir ve bütün insanları ona yardımcı yapar.
Yahya bin Muaz Razi buyurdu ki, Allah-u Teala'yı sevdiğin kadar herkes seni sever. Allah-u Teala'dan korktuğun kadar herkes senden korkar. Allah-u Teala'ya kulluk ettiğin miktarda herkes sana yardımcı olur. Kendi çıkarlarının arkasında konuşma. Ebu Muhammed Raşi buyurdu ki, Allah-u Teala ile insan arasında olan en büyük perde kendi nefsini düşünmesidir ve kendisi gibi aciz olan bir kula güvenmesidir. İnsanların değil, Allah-u Teala'nın sevgisine kavuşmayı düşünmelidir. Aileye ve çocuklarına karşı tatlı dilli ve güler yüzlü olmalıdır. Onların haklarını yerine getirecek kadar aralarında bulunmalıdır. Onlara bağlanmak Allah-u Teala'dan yüz çevirecek kadar olmamalıdır. Din işlerinde cahil ve fasık olan din adamlarına danışmamalıdır. Dünyaya düşkün olanlarla birlikte bulunmamalıdır. Her işte sünnete uymalı, bid'atten sakınmalıdır. Neşeli zamanlarda şeriatın dışına taşmamalı, sıkıntılı anlarda Allahu Teala'dan ümidi kesmemelidir. Her güçlük yanında kolaylık bulunduğunu unutmamalıdır. Neşede ve sıkıntıda hali değişmemeli, varlıkta ve yoklukta aynı halde olmalıdır. Hatta yokluktan rahatlık duymalı, varlıkta sıkılmalıdır. Olayların değişmesi insanda değişiklik yapmamalıdır. Kimsenin ayıbına bakmamalı, kendi ayıplarını görmelidir. Kendini hiçbir Müslümandan üstün bilmemelidir. Her Müslümanı kendisinden üstün tutmalıdır. Her Müslümanı görünce kendi saadetinin onun duasını almakta olabileceğine inanmalıdır.
Kendinde hakkı bulunanların kölesi gibi olmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki:
Üç şeyi yapan Müslümanın imanı kamildir. Ailesine hizmet etmek, fakirler arasında oturmak, dilenciler arasında değil ve hizmetçi ile birlikte yemek. Bu üç şeyin müminlerin alameti olduğu Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Selefi salihin hallerini öğrenmeli, onlar gibi olmaya çalışmalıdır. Kimseyi gıybet etmemeli, gıybet yapana mani olmalıdır. Emr-i maruf ve nehy anil münker yapmayı adet edinmelidir.
Muhammed bin Alyana Allah-u Teala'nın razı olduğu nasıl anlaşılır dediklerinde taat etmek tatlı ve günah işlemek acı gelmesinden anlaşılır buyurdu. Fakir olmaktan korkarak cimrilik yapmamalıdır. Şeytan insanları fakir olursun diyerek ve fuhşa sürükleyerek aldatır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki ailesi çok, rızkı az olup namazlarını iyi kılan ve Müslümanları gıybet etmeyen kıyamet günü benim yanımda olur. Muhammed Masum Faruki Serhendi Kuddise Sirruh Hazretlerinin Farisi mektubundan tercüme tamam oldu. Yukarıda yazılı iyiliklere malik olan Müslümana din adamı denir. Böyle olmayan, hatta böyle olanları beğenmeyen, küçülten kimsenin din adamı değil, din düşmanı olduğunu anlamalı. Onun sözlerine, yazılarına aldanmamalıdır.